Evet, merhabalar. Şimdi geliyorum bir Chuck Palahniuk kitabına. Kitap lanetli. Gerçekten de lanetli bir kitap olabilir. Çünkü ben kitabı çok sevemedim. Kitabı yarıda bırakmadım. Okudum. Fakat 5-6 kitabını okudum Chuck Palahniuk'in. En az beğendiğim kitabıydı. Kötüydü diyemem ama en az beğendiğim kitabıydı diyebilirim. Planım bunun devam kitabı olan Cehennem Azabı kitabıyla birlikte okumaktı. Cehennem Azabı Lanetli'nin devamı. Bunu beğenmeyince hiç o topa da girmedim ve hiç Cehennem Azabı kitabını da okumadım. Evet, biliyorum yazarın tarzı sert. Yazar rahatsız edici konuşuyor. Yazar bel altı konuşuyor. Yazar hayata küfür ediyor. Hepsini biliyorum. Diğer kitaplarını da hepsini okudum. Hatta Ölüm Pornosu diye bir kitabı var. Ben o kitabı okurken böyle midemin gerçek anlamda bulandığını hissettim. Yani kusacaktım ben o kitabında. Ama ona rağmen onu bile bu kitaptan daha çok sevmiştim. Bu kitabın konusu biraz farklı. Neden? Çünkü karakterimiz ölü ve cehennemden konuşuyor. Konunun geçtiği mekanlar, kusmuk çukurları, atık tıraş bıçağı yığınları, bok göletleri, affedersiniz, insan eti kokusu, irin göleti, kepek çölü falan gibi böyle yani yerler, mekanlar bunlar. Yani dedim ki yazar biraz yani affedersin Chuck'cığım ama yani biraz saçmalamışsın bu sefer. Evet, zaten saçmalıyorsun yani yeraltı edebiyatçısı olarak zaten bu biraz senin hakkın ama bu saçmalayış biraz fazla geldi bana. Karakterimiz 13 yaşında bir kız çocuğu, ismi Madison. Hollywood yıldızı bir anne ve çok zengin bir babanın kızı. Fakat üvey kardeşi bunu boğarak öldürüyor. Ve onun cehennemde geçen günleriyle başlıyor kitap. Madison dünyada kabul görememiş, biraz dışlanmış ve dünyaya adapte olamayan bir çocuk. Fakat cehenneme adapte oluyor. Ve hatta orada bir arkadaş grubu var. Bok çukurlarında falan böyle geziye falan çıkıyorlar birlikte. Aa, irin göletinde yüzelim mi falan böyle muhabbetler dönüyor. Arada anlatımlarda dünyadaki yaşantısına dönüyor ve dünyaya adapte olamamasını, dünyadaki yaşadığı düzeni, ailesinin sevgisizliğini ve dünyayı ve sistemi eleştiriyor. Ve sürekli varoluşu ve ölümü sorguluyor kitapta. Hatta Madison cehenneme o kadar adapte oluyor ki cehennemde bir iş sahibi oluyor. Telefonla randevu oluyor cehenneme. İşte cehennemi görmek <laughs> ister misiniz, gelmek ister misiniz falan gibi insanları cehenneme gelmeye ikna etmeye çalışıyor. Ve bu sırada tam Madison buradaki dünyaya alışmışken bir yanlışlık olduğunu ve dünyaya geri dönebileceği söyleniyor Madison'a. Hayatına kaldığı yerden devam edebilir. Şeytanla tam anlaşma yapmak üzere olan Madison ne yapacaktır peki? Kitabın devamı Cehennem Azabı'nı okuyarak da bunun devamını öğrenebilirsiniz. Konu dikkatinizi çektiyse, yok ya ben bu kadar saçmalığı da severim, zaten Chuck Palahniuk'i hepsini çok seviyorum, zor kitaplar bana göre diyorsanız evet, alıp okuyabilirsiniz. Fakat ben o güzel beyinciğimi gerçekten daha idareli kullanmayı seviyorum galiba. Yeraltı edebiyatı seviyorum ama çok da fazla kopuk kitaplara ben adapte olamıyorum. Benim algı türüme hitap etmiyor. Çünkü ben akademik zekaya sahip olan bir insan olduğumu çok zannetmiyorum. O sebeple daha okunabilir kitapları okurken daha çok keyif alıyorum. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Okumak isterseniz buyurun, kitap sizin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.